Arkadaşlar bir tane videomda neredeyse ne kadar izlendiğimi göstereceğim. Arkadaşlar bir videomuz tam tamına yüz kişi izlemiş. Ya bu değil. Kanıtı var. Şu videomuz. Şu kısım. Şu kısım. Hocam çok mu büyük oldu? Görüyorsunuz. Orada yüz kişi görüntülenme oldu. Ondan dolayı videoları yönet seçeneğine basmıştım. Oradan bir şey yapacaktım ama baktım bildirim geldi. yüz görüntülenmeye ulaştınız falan yazıyordu. Bunu da başardık. Şu an kırk dokuz kişi izlemiş. İzlemiştim. O da şu kısımda. Sayımız daha da çok artarsa artık e, farklı videolar çekeceğim. Öyle düşünüyorum. Görüşürüz.